Hızlı bir şekilde daha önce çok konuştuğumuz bugün Müslümanların yaşadığı sıkıntıları bir kere daha tekrar edecek olursak sonra bunların değerlendirmesini yapacağız. Dünyada bugün Müslümanların topraklarında büyük savaşlar var. Afetler hep Müslümanları adeta bulmakta. Parçalanma, bir arada duramama sanki Müslümanlığın şartlarındanmış gibi hissediliyor. Bunlar bildiğimiz şeyler. Bilgimizi tazeliyoruz. İlave olarak da 1400 sene sonra putçuluk ve Allah'a karşı şirk yeniden baş gösterdi. Bunca mücadelemize ve İslam eğitimimize, Kur'an eğitimimize rağmen gizli ve açık sekülerizm İslam toprağını işgale yeltendi. Basit sihir ve büyücülük dedikoduları bile tesettürlü kadınları, namaz kılan Müslümanları yeniden bulabildi. Ahlakla basit bir konu düzeyinde ilgilenme ya da ahlakı notunun ortalamaya etki etmediği bir ders maddesi haline getirme, daha önceki nesillerin ciddi gördüğü değerleri yok kabul etme, yalan konusunda cahiliye Araplarının da ki gerisine düşme, evdeki insanların bile birbirine kibirle davrandığı, halbuki kalbinde kibir olanların cennete girmeyecekleri, zerre miktarı kibir bulunan cennete girmeyecek uyarısına rağmen kibrin aile içinde bile artık bir gündem olduğu, zaten aile dışına haydi hay taşıyor. Zulmün Müslüman topraklarda kafirden önce Müslümanların birbirine yaptığı aile içi zulüm, iş yeri zulmü, elinde bir kudret bulunanların işçisine, arkadaşına zulmettikleri, ebeveynin zulüm gördüğü bir dünya. Neyi konuşuyoruz? Müslümanlar olarak olayı şimdi anlamaya çalışıyoruz. Bir olay var, o olayın fihristini çıkarıyoruz. Adeta haset, hasenatı yiyip bitiren bir mikrop olduğu halde haset bir hastalık olarak ümmeti Muhammed'e bulaşmış durumda. Hainlik, hıyanet affedilebilir suçlardan görülmekte. Verdiği sözden bir insanın cayması ayıplanmaz. Emanetin yok olması kıyametin yakın olduğunu, imanın zayıfladığını artık göstermiyor. İnsanlar ailesine karşı cimri, hatta kendine karşı cimri olabiliyorlar. Gıybet Allah'ın en büyük haramlarından biri olduğu halde Twitter dedikodusu, gıybeti helalmiş gibi kabul edilebilir bir dünyaya geldik. İnsanlar stres deposu haline geldiler. Halbuki stresin nedeni yanlış yolda yürümek, yanlış bir hayat yaşamaktır. İnsanlar Yani yeşil reçeteli ilaçlarla ancak ayakta durabilir hale geldiler. İnsanlar birbirlerinin casusu durumunda oldular. Hocalar hocaların casusu. Herkes hocanın casusu, hoca herkesin casusu. Yani Müslüman olmayan kitleleri zaten konuşmuyoruz. Suizan, yani ters yönden insanlara bakmak hayatın temel mantığı haline gördü. Hatta o kadar ki tarihin hiçbir döneminde olmayacak kadar niyet okuma hastalığı peyda oldu. İnsanlar birbirlerinin eylemlerinden önce niyetlerini okuyup niyetlerine yorum yapma, niyetlerine ceza kesme durumuna geldiler. Bu nasıl yapılabilir İslam toplumunda? Yani gıybet haram, tecessüs haram, niyet okumak helal olabilir mi? Aynı şekilde ciddi bir şekilde insanlar haya kaybına uğradılar. Haya kirliliği toplumu işgal etti. Müslümanlar kendileriyle ilgili olmayan işlerle kendilerinin dünya ve ahiretini ilgilendiren işlerden daha fazla ilgilenirler oldular. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın iyi Müslüman olmasının sonucu kendisini ilgilendirmeyen şeylere kulak asmamasıdır buyuruyor. Bu hadise rağmen bugün Müslümanların sır tutmamak diye adeta bir yemini var, prensibi var. Kimseye bir sır verilemiyor. Olayı tahlil etmek istiyoruz. Aile dağılıyor. Aile içinde şiddet var. Artık kanunlar bile aileyi koruyamıyor. Anne baba çocuğu ihmal ediyor, çocuklar anneyi babayı ihmal ediyorlar. Allah'ın kullarına rahmeti sıla-i rahim şartına bağlı. Sıla-i rahim diye bir şey ancak zenginse eğer üst tabaka onunla ciddi bir şekilde ilgileniyorlar. Boşanma Allah'ın arsını sarsacak şekilde dikkat çekiyor. Çok yoğun bir boşanma var. Irkçılık cahiliye hastalığı olduğu halde zulümler, katliamlar cahiliye hastalığı olduğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde ikaz ettiği şeyler olduğu halde ortaya çıktı tekrar. İntihar büyük bir baş gösteren yılan gibi oldu. Komşuluk güven veren bir nesne olmayı kaybetti. Bunlara dikkat ediyoruz ki bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şiddetle uyardığı, aman bunlara dikkat edin diye ikaz ettiği şeyler. Vakit en kıymetsiz ve en kolay harcanır şey oldu. Ümmetimizin sorunlarını konuşuyoruz. Ve insanların bir şeyi itham ederken, bir belge getirme ihtiyacı hissetmeden en ağır cinayetleri, en çirkin kabahatleri, en üst düzeyden suçları istediğine itham edebilmekte, ithamını yap, belgeni sonra getirirsin gevşekliği toplumu işgal etmiş durumda.
Kadınlar kocalarını, kocaları kadınları, çocuklar annelerini babalarını, bir aileyi değil bir toplumu berbat edecek şeylerle itham edebilmektedirler. Kimse de bunu suç saymamaktadır. Dış görüntüye takılıp kalmak, dış kıyafetin yüreklerden daha değerli olması, buna bağlı olarak zinanın toplumda gelişmiş olması, insan hakkının batının bile gerisine düşecek kadar zayıflamış olması, olayları tahlil ediyoruz. Yaşlıların düşkün yurdu buluyorsa eğer, düşkünler yurdu, yaşlılar yurdu buluyorsa, mutlu değilse, parklarda bile oturacak yer bulamayacak hale gelmiş olması, yetim sayısının artmış olması ki yetim sayısının artması bir felaket, felaket ötesi felaket ümmet içerisinde. Faizin korkunç boyutlara gelmiş olması, borç sadakati diye bir sadakatin kalmaması, rüşvetin alıp başını götürmesi, hırsızlığın değişik isimlerle mubahmış gibi görmüş olması, kumarın devlet destekli, devlet promosyonlu, Müslümanlar arasında bile kullanılabilir hale gelmesi, adına piyango deyince helal, otel lobilerinde yapılınca haram zannedilmesi, kadınların tesettür konusunun yani var mı yok mu denecek, olmasa mı daha kötü olurdu, şimdi mi daha kötü olurdu denecek bir durumda olması, kimsenin şahitliğinin Allah'tan korkarak yapılıp yapılmadığı konusunda bir garanti verememesi. Yani bir şahit getiriyorsun, görse de görmese de şahitlik ediyor veya görmüş olsa bile görmemiş rolleri yapılıyor. Hepsini bir kenara koyduk. İnsanın kendi yaşadığı dünyayı harap etmesi, denizleri kirletmesi, toprağa gübre ile bile bir şey veremez hale getirmesi, insanların bedenlerinin oburluktan ve hastalıklardan artık gelecek kuşağa nesil olarak taşınabilir miyiz, taşınamamayız diye göbeği kendinden ağır insanlar neslinin yetişmiş olması, içki, alkol, kumar, uyuşturucu gibi felaketlerin yaygınlaşmış olması ve hadi bunlar hepsi bir belaydı diyelim, ibadetlerin bile şekillendirilmiş haliyle yapılmaya başlanmış olması, zaten ibadetler azalıyor. Bir de bu azalan ibadetlerin yanında bakıyoruz ki olanı da protokol ibadetine dönmüş. Çok ciddi bir şekilde Müslümanlar abdestli de abdestsiz de camiye gidecek cürete kavuşmuşlar. Bu ayeti bugün okuma hoca diyecek cüret camiye namaza gelenlerde olmuş. Daha büyütebiliriz ama bir fihrist çıkardım. Bu fihristte bugün Müslümanları olay olarak kuşatan bir ortam var. Bu ortamı bu şekilde haber bültenlerinde de dinliyor olabiliriz. Bir kısım Müslüman hiç olay diye bir şeyden haberi yok. Hiçbir şey yokmuş gibi yaşıyor. Bir sorun bu. Öbür Müslüman ne olduğunu anlayamıyor. Bir karışıklık var ama nedir anlayamıyor. Allah belasını versin yapanların deyip çekip gidiyor. Bu başka bir sorun. Hangi haliyle olursa olsun Müslüman çevresindeki olaylardan cahil bir şekilde yaşayamaz. Yaşarsa bu onun dinine mal olur. Bu onun ahiretine mal olur. Sadece dünyayı değil, dünyanın yanında ahireti de kaybeder. Hasreti dünya vel ahire olur. Dünya da gitti, ahiret de gitti olur. Maazallah. Bunun için olay nedir? Bu olayın çıkış nedeni nedir? Bunun talili nedir? Sonucu nedir? Bir bilgilenme, kafamızı iman diye dolduran Kur'an çizgisinde bir bilgilenme ihtiyacımız var. İşte bu önümüzdeki fihristi herkes biliyor. 3 dersten birinde bunları sayıyoruz zaten. 3 aşağı 5 yukarı her Müslüman da bunları sayar. Bir kısmımız bir bölümünden gafil olsak bile esasen toplum bunları biliyor. Namazın artık şekle döndüğünü, orucun imsakından çok iftarıyla anıldığını, haccın milli bir ibadete adeta dönüştüğünü, zekatın hem vakfa katkıda bulunuyorsun, hem belli bir kurumu ihya ediyorsun, hem sen burs verdiğin için aslında ihale alıyorsun haline geldiğini herkes biliyor zaten. Tesettürün cıvıttığını, sakalın kirli büyüdüğünü herkes anlıyor zaten. Ama bizim Kur'an eğitimi görmüş müminler olarak bu düzeyde kalmamız, olayları fihristiyle görüp gitmemiz yeterli değil. Biz temel prensiplerimiz üzerinde bugün yaşadığımız olayların esasen %100 Allah'ın dilemesiyle ve Allah'ın kontrolünde olup bittiğini, bu olayların tamamının bizim akıbetimiz için ortaya çıktığını anlamak zorundayız.